Sevgili izleyenler, iki bin yirmi bir yılını geride bıraktık. Van'ın gündeminden düşmeyen birçok konu iki bin yirmi iki yılında da gündemi meşgul edecek.
iki bin yirmi bir yılını geride bırakırken Van'ın gündeminden düşmeyen birçok konu iki bin yirmi iki yılında da gündemi işgal edeceğe benziyor. Bu yıl kent genelinde koronavirüs konusundan ayrı olarak birçok konuda gündemdeki yerini korudu. Van gündemini işgal eden en önemli sorunların başında tarım ve hayvancılık sektöründe hayati önemde olan kuraklık konusu geldi. Tarihi yapısı, gölü ve diğer doğal güzellikleriyle son yıllarda yapılan tanıtımla birlikte önemli bir turizm kenti haline gelen Van'ın bir diğer önemli sorunu ise kültür turizmi için olmazsa olmazlardan biri olan uçak sayısı ve bilet sorunu oluşturdu. Yolların yetersizliği, yolcu taşımada sadece minibüs ve otobüsün devrede olması ve kentte artan araç sayısı bu sorunu iki bin yirmi birde de üst seviyede tuttu. Pandemi nedeniyle iki yıl kapalı kaldıktan sonra iki ay önce açılan İran-Türkiye arasındaki sınır kapılarında belli düzeylerde geçişlere izin verilirken ticari amaçlı araç geçişlerine ise izin verilmiyor. Van başta olmak üzere havza illerinin turizminde önemli yer tutan Van Gölü konusu alınan bazı önlemlere rağmen yer yer kirletilmeye devam ediliyor. Kentte zaman zaman gündem olan bir diğer konuyu da işsizlik meselesi oluşturdu.